Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere yepyeni gösterişli kendimce uyarlamış olduğum bir oyanın anlatımını yapacağım. Ben severek beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin, çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu tatlı güzel modelimi bulundurun arkadaşlar. İplerimi Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Bu sayfada el işe dair bütün malzemeleri de bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin de yapımına geçelim arkadaşlar. Zürafamı böyle yeşil rengiyle yaptım. Ara yolumda böyle kuyumcu kafesi olacak. Sizler bu aradaki sayıyı çiçeğinizin sayısına göre arkadaşlar yazmanıza koyarken çiçek sayısına göre arasını belirleyebilirsiniz. Ben size model çıkardığım için bu şekilde biraz sıkı yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, pardon 3 tane şurada zürafa bırakacağız. 4. zürafama ipimi sabitleyeceğim. Çiçeğimin taban kısmını yapacağız burada. Hemen buraya ipimi sabitliyorum. Şimdi buraya 4 tane zürafa yapalım. Böyle 4 tane zürafamı hazırladım arkadaşlar. Şimdi bunu geri alıyorum ipimi. Şimdi burayı 3, 2, 1 olana kadar çıkalım. Evet, buraya bu şekilde geldim arkadaşlar. Şimdi bu ipimi geri alıyorum. Bu geriye aldığım yere bu zürafamızın içine hemen bir tane şöyle kiprik yapalım. Şöyle kipriğimi hazırladım. Kipriğimin üzerine ipimi alıyorum.
Hemen buraya bir tane küçük kiprik yapalım. Kipriğimizin içine çiçeğimizi yapacağız. Şöyle çok da büyük olmasın kipriğim. Şöyle dip kısmına tekrardan geri inelim. Bu şekilde. Şimdi aynı yere iki tane daha böyle dal yapacağız arkadaşlar. Hemen bir tane daha yapalım aynı yere. Evet, bu şekilde hazırladım arkadaşlar. İpimizi de buradan keselim. Arayolumda bu şekilde her zaman gösteriyorum arkadaşlar. Böyle kuyumcu kafesi. Bir tane zürafamı yapıp içine geri alıyoruz. Yandaki zürafama iniyorum. Bu şekilde. Hemen çiçeğimin yapımına da geçelim arkadaşlar. Bu açık lila rengimi hemen bu kipriğimizin içine tutturuyorum. Şimdi hemen bir tane kiprik yapalım. Üzerine alıyorum. Bunu tekrardan geri dibine iniyorum. Tekrardan üzerine şöyle aldım, yukarı doğru çektim. Aynı bu şekilde 3 sıra gideceğiz arkadaşlar. Ve tekrardan dip kısmına çift düğümle geçtim. Burayı sıkı düğüm atalım arkadaşlar.
Şimdi yandakine tekrardan geliyorum. Yine aynı şekilde buraya aynısından yine yapıyoruz. Üzerine alıyorum. Şöyle yukarı doğru ipimi çektim arkadaşlar. Tekrardan yine çift düğümle dip kısmına iniyorum. Burayı sıkı düğüm atalım. Yine aynı şekilde bu dalımızın içine de yapacağız. Bu geçiş iplerimizi keseceğim. Ben hepsi bir arada gitsin diye böyle geçiş yaptım. Tekrardan çift düğümle iyice sıkı burayı düğümüne atalım arkadaşlar. Çünkü bu indiğimiz yere işlem yapacağız. Sıkı düğüm olsun. Evet, burası bu şekilde. Hemen ikinci aşamama geçelim arkadaşlar çiçeğimde. Hemen bu bir koyu ton rengimi buraya tutturalım.
Şöyle boyutta küçük kiprikler yapacağız arkadaşlar. Buraya aynı bu boyutta 10 tane kiprik yapalım. Dip kısmına kadar inelim. Şöyle kipriklerimizin boyunu şöyle ayarını yapalım. Hemen bir tane daha yapalım. Evet. Burası bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen ipimizi kesmeden sizler de yazmanızı yaparken bu şekilde devam edebilirsiniz. Sonra keseriz ipimizi. Hemen iki kipriğimizi de yapalım. Bunu da bitirelim. Şu ipimi de keselim.
Pardon arkadaşlar, elimden bir anda düştü. Çiçeğim bu şekilde arkadaşlar. Ben onu tamamlayayım. Şurada ufak bir ayrıntı yapacağım. Çiçeğim bu şekilde arkadaşlar. Burada ufak bir şurada ayrıntı yapacağım. Bu sizlerin tercihinize kalmış. Şu şekilde ufak bir pıtırcıklar atacağım şurasını arkadaşlar. Sizler dilerseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Şimdi hemen sarı rengimle şurada bir ufak zürafa şeklinde bir boşluk var arkadaşlar. Oraya şöyle 3 tane küçük küçük yan yana sıkı iğne yapacağım. Bu şekilde. Çiçeğimin tamamı böyle arkadaşlar. Şurada da ufak sinek kanatları yapacağız araya. Şöyle bir tane atlıyorum arkadaşlar. Çok yan yana sık olmasın istedim. Bir tanesini arada bırakıp ikinciye yapıyoruz. Mesela şöyle bir tane bıraktım. Hemen bir tane küçük kipriğimizi yapalım. Üzerine alalım. Hemen dip kısmına geri iniyorum. Buraya da böyle sinek kanatları yapacağız araya. Şöyle olacak arkadaşlar. Ben hepsini tamamlayayım. Bu tatlı modelimin fiyat kısmıyla geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir oyam oldu. Ben severek, beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin. Çeyizlerinizde bulundurun arkadaşlar bu tatlı modelimi. Şöyle de bakalım.
Şimdi bu güzel modelime bir fiyat verelim arkadaşlar. Yazmanızda yapacağınız çiçek sayısına göre tabii ki. Bu sıklıkta yaparsanız da en az 1200 TL'den başlamalı. Tabii işçiliğinize göre, her zaman söylediğim gibi arkadaşlar. İşçiliğinize göre 1200 üzeri de yapabilirsiniz. İşçiliğinize göre de 1206'da yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.